Artık gerçeği görmenin vakti. Siyah kerevat. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorum sence? Hayır hayır. Şu anda yanılıyorsun. Düşündüğün şey orada değil. Yani yanlış biliyorsun. Kes sesini. Artık gerçeği görmenin vakti geldi artık. Hay, bak orada hiçbir şey yok. Sen boşuna arıyorsun. Kapa çeneni, ben kendim bakacağım. İyi, sen bilirsin. Umarım görmez. Umarım orada bir şey yoktur. Şurayı da kıralım. Bir dakika. Hoppa. Kırıldı. Şimdi gerçeği görüyoruz. Bakalım. <laughs> Tahmin ettiğim gibi kırmızı kerevat burada. Hayır bak, bunu yanlış anladın sen. O kırmızı kerevat değil. Basbayağı olan. Senin yüzünden oldu bunların hepsi. Biliyorum 40 yıl lan 40 yıldır yaşadığın sandığın adam zaten 40 yıldır ölüydü. Ve o kaçamamıştı ama ben kaçabilmiştim. Hepsi bu. Yalancı. Sen ne zaman hepsi buydu? Sen öldürdün onu. Bak onu da, o kadar da yapmadım. Bak ciddiyim, o kadar yapmadım. Sonuçta o da bizim bir kuzenimiz. Ama sen demek ki elinde silah varsa ben de elime silah alırım. Sen hayatımı karartan bir pisliksin. Bunu unutma. Ona bakarsan sen hem hayatımı karartan hem ailemi karartan hem geleceğimi karartan hem de geçmişimi karartan bir pislik, bir hainsin. Dünyada en gördüğüm en kötü insanlardan birisin. Hatta kurucular bile seni hiç sevmiyor. Ha, aynen aynen, biz de inandık. Harun gelip senin ağzına bir tane Osmanlı tokat atınca görürsün. Harun kim lan? Boşver kim olduğunu. Ama artık bu işler sona erecek. Dur lan, gizlice ölümsüzlüğümü açayım da fark etmesin. Ölümsüzlüğü açma lan sakın. Çakal. Bak ölümsüzlüğü açarsan bozuşuruz ha. <laughs> Yok yok bir şey. Artık ben geri geldim. Beni özlediniz mi bakalım? Bu gelen kişi lan Boss Robot değil mi? Adam geri gelmiş lan. Boss Robot mu? Neyden bahsediyorsun oğlum? Allah cezanı, adam gerçekten geri dönmüş. Bu kadarında da bu kadar lan kafama ne vuruyorsun? Çakala bak. Ulan Allah şu silah. Hadi sana robotun yanında bırakıp kaçıyorum ben. Aynı eski günlerdeki gibi hainlik yapıyorsun. Sen başından beri haindin. Vuracağım lan seni. Lan vuramadım. Kaçma lan. Çoktan kaçtım ben. Hadi bay. Kaçma. Ay çakal kaçtı ya. Şimdi ben kaçmaya çalışsam bu robot beni öldürecek. Ne yapacağım lan?
Beni başından beri öldüm sandınız değil mi? Ama ben yaşıyordum.
Seni vuracağım lan boss robot. Allah belanı. Ulan bu adam uzun zamandır yoktu. Çok fena upgrade almış. Bu ne oğlum? Adam daha çok deve dönmüş bu resmen. Master Robot'tan daha küçük ama. Geberteceğim lan seni. Geber. Ulan ben de ne mal mal konuşuyorum. Bunda hiçbir şey işlemez. Bu adam 7 sezon duruyor. Allah cezanı. <laughs> Ölümsüzlüğünü açtığını biliyordum.
Ulan adam 3 sezondur yok. Bu anı hiç beklemiyordum. Keşke bundan önce hazırlansaydık. Şimdi bunları, bu ölümsüzler ekibini öldürür mü acaba?
Ulan ölümsüzler ekibini nasıl öldüreyim? Bu arada benim ara sıra sesim değişiyor da. Ölümsüzler ekibini de öldüremem. Bunlar da çok güçlü. Ama artık geber.